Merhaba sevgili kitap dostları. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda size e, önemli yazarlarımızdan, büyük yazarlarımızdan Ömer Seyfettin'i tanıtacağım. Ömer Seyfettin'in bazı kitaplarından bahsedeceğim. Hikayelerinden bahsedeceğim size. Sözü fazla uzatmadan başlayalım. Türk hikayeciliğinin bana göre en önemli kişisidir Ömer Seyfettin. Zaten birçok otoriteye göre de öyle. Edebiyatımızın önemli simalarından birisidir. Hikaye denilince, öykü denilince akla gelen üç dört kişiden biridir. Belki de ilk akla gelen kişidir. Özellikle ortaokul yıllarında birçoğumuz onun kitaplarını okumuşuzdur. Ya öğretmenler okum-, okutmuştur, ya anne babamız veya kendimiz okumuşuzdur. Ortaokulda okumayan belki o eksiği lisede, üniversitede tamamlamıştır. Ben de bir öğretmen olarak mesela çocuklarıma, e, ortaokul seviyesinde bu kitapları tavsiye ediyorum. Bazılarını sınıfta okuyorum, bazılarını başka şekilde onlara okuyorum ve Ömer Seyfettin'le tanıştırıyorum. Şimdi yazardan kısaca bahsedeyim. Ömer Seyfettin bin sekiz yüz seksen dört yılında doğmuş, bin dokuz yüz yirmi yılında vefat etmiş. Sadece otuz altı yıl yaşamış maalesef, şeker hastalığından vefat etmiş. Ama bu otuz altı yıl gibi kısa bir yaşama tam yüz kırk sekiz tane hikaye sığdırmış. Bu yüz kırk sekiz hikaye aralarında hani uzun hikaye dediklerimiz var ama çoğu genelde kısa hikayelerden oluşuyor. Ve bu hikayelerle dediğim gibi kendisi Türk hikayeciliğine damga vurmuş bir kişidir. İlk başta akla gelen isimdir. Hikayelerini bizim Maupassant tarzı dediğimiz, bu da bir Fransız yazar Maupassant, Maupassant tarzı dediğimiz ya da olay hikayesi, olay hikayeciliği dediğimiz şekilde yazar. Yani bir giriş, gelişme, düğüm ve, e, çözüm gibi bölümlerden oluşur hikayesi. Her hikayede önce bir kısa bir tanıtım, ondan sonra hikaye başlar. Sonra hikayede bir düğüm oluşturur, bir böyle merak uyandırır ve hikayelerin sonu, birçoğunun sonu da sürprizle biter. E, buna olay hikayesi deniyor. Ömer Seyfettin'in hikayelerinin konularına gelirsek çeşitli konularda hikayeler yazmış. Çok çeşitli konuda hikayeler yazmış. Ama, e, bu hikayelerden önde gelenleri ne diyelim? Mesela birkaç başlık altında, daha doğrusu üç başlık altında size vermek istiyorum ben. Buraya da küçük küçük notlar aldım. Arada bakacağım isimlerine. Tabii şimdi bu kadar çok hikayeyi akılda tutup aktarmak zor. Ben hikayelerin çoğunu okudum. Yani şöyle söyleyeyim. Elimdeki kitaplardan bahsedeceğim biraz sonra. Bu elimdeki kitaplardaki ne kadar hikaye varsa hepsini okudum. E, tabii ki okuyamadım hikayeleri, mutlaka var. Mesela şu, tabii hemen şimdi kitaba, kitaplara geçmek istemiyorum. E, okuyabildiğim bütün hikayeleri okudum, öyle söyleyeyim. E, bunları aklında tutmak zor tabii ki insanın. Çoğu kısa kısa hikayeler zaten.
Tarihi hikayelerini çok severim ben Ömer Seyfettin'in. Konusunu tarihimizdeki kahramanlardan, mesela Osmanlı tarihindeki özellikle kahramanlardan aldığı hikayeler var. Mesela onlara örnek Ferman, Topuz, e, Kütük, Diyet, Pembe İncili Kaftan. Mesela bu bahsettiğim hikayeler konusu tarihten alan hikayeleri ve benim en favori hikayelerimdir aslında. Tarihteki e, kahramanlıklardan, böyle cesaret öykülerinden bahseder. Bazı savaşlarda geçer bazıları ya da mesela siyasi ilişkiler falan vardır eski zamanda. Böyle güzel hikayeler vardır burada. Bazı hikayeleri de kendi çocukluk anılarından oluşur. Onları hikayeleştirmiştir. Onlara da örnek vermek gerekirse mesela en meşhur hikayelerden Kaşağı, Ant, Mermer Tezgah, e, İlk Namaz ya da Falaka hikayesi de, o da öğrencilik yıllarından. Böyle bu tarz hikayeleri de çocukluk yıllarında kendi anılarının hikayeleşmesidir. Bunun haricinde arkadaşlar bir de böyle toplumdaki boş inançlarla, yani böyle batıl inançlarla mesela dalga geçtiği, e, böyle biraz gülmece şeklinde yazdığı, bu boş inançlara inanan kişilerin, batıl inançlara inanan kişilerin gülünç duruma düştüğü hikayeler vardır. Onlara da örnek olarak Perili Köşk var, Keramet, Türbe gibi hikayeleri var. Bunlar da güzel hikayeleridir. Tabii çok sayıda hikayeleri var ama ben başlıca hani aklımıza gelenlerden, aklıma kendi okuyup beğendiklerimden size aktardım. Daha birçok bu türlerde ve bunların dışında da yazdığı hikayeleri mevcuttur arkadaşlar Ömer Seyfettin'in. Bir de şundan bahsedelim. Ömer Seyfettin kendisi yalın bir dille, sade bir dille yazmaya çalışmıştır. Zaten iki tane arkadaşıyla beraber, onlar da Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem, Genç Kalemler diye bir dergi çıkartıyorlar ve o dergide artık daha sade yazmak, hani Türkçeyi böyle Arapça gibi, Farsça gibi, Fransızca gibi yabancı dillerin boyundurundan kurtarmak, daha sade bir dille yazmak. Bu biraz ulusçuluk akımıyla alakalı amaçlarıyla bu dergide ve bazı başka dergilerde, başka gazetelerde e, sade bir dille yazdığı hikayelerini yayınlıyor. Sadeleştirmek, Türkçeyi sadeleştirmek yani Ömer Seyfettin'in amaçlarından bir tanesi. Diğer iki arkadaşı ve onun gibi işte bu akımı savunan, sadeleşme, Türkçenin işte sadeleşmesi akımını savunan kişilerle beraber. Size daha sonra aktarabileceğim Ömer Seyfettin'le alakalı aklıma gelenler şu anda bunlar. Bir de elimdeki kitapların tanıtımını yapacağım size. Bugün görüyorsunuz şöyle bir kitap setim var, beyaz kitap seti. Ee, bir yayın evinin çıkarttığı böyle yedi kitaptan oluşan Ömer Seyfettin'in hikayelerini topladığı. Sonra iki ayrı burada yayın evinden yine iki tane Ömer Seyfettin hikayelerinden oluşan kitabım var.
Renkli boya kalemlerim var. Eren'le beraber boyama yapıyoruz oğlumla. Bir de sütlü kahvem var. Böyle bir takımla karşınızdayım. Kusura bakmayın. Ee, azıcık yudumlayacağım hikayeleri anlatırken. Şimdi e, şuradan başlayayım aslında. Bu bir, ben bunu böyle şansa denk geldim. Böyle bir sokakta kitap satan birisinden ve bu şu yedi kitaptan oluşan seri satın almıştım. İnanır mısınız? Tanesini böyle bir liraya mı, iki liraya mı? O kadar ucuzdu. Tabii yeni bir zaman, çok eski bir zamandan bahsediyorum. on on beş yıl öncesinden bahsediyorum bu kitaplar aldığından ama inanılmaz ucuzdu yani. bir lira, iki lira gibi tanesi öyle bir parası vardı. Ve şöyle göstereyim size. Çok güzel bir seri. Ee, mesela bu topuz hikayesi resimlenmiş. Burada pembe incir kaftan var. Tabii bu her kitabın içerisinde birkaç hikaye var. Kimisinde beş hikaye, kimisinde yedi, sekiz, dokuz hikaye gibi. Böyle bunda diyetin resmi var. Keramet. Hep demin isimleri geçen genelde hikayeler. Müjde. Üç Öğüt. Bu da güzel bir hikayedir. Ve İlk Namaz. Gördüğünüz gibi bazı, tabii Ömer Seyfettin hikaye kitapları genelde böyledir. Hani bir hikayesinin ismiyle anılır ama içerisinde birkaç tane hikaye vardır. Genelde öykü kitapları öyledir zaten. E, tek bir öykü, bir kitap basılmaz. Çünkü çok sayfası az olur o zaman. O yüzden kitaplar böyle öykü kitaplarında birkaç öykü toplanıp kitap olur ve öykülerden birinin ismi verilir. Bu güzel bir seri. Bu seride e, kırk yedi tane hikaye var. Üşenmedim, saydım sırf size söyleyebilmek için. Bunların hepsini okudum ben. Tavsiye edebileceğim bir Ömer Seyfettin dizisi bu. E, Nehir bunun yayın evi öyle yazıyor ama hala basılıyor mudur, bulabilir misiniz bilmiyorum. Çünkü çok eskiden almıştım. Bir diğeri bence e, bulunabilecek bir tanesi. Bu Bordo Siyah yayınları. Bir ara bu Bordo Siyahlar çok meşhurdu, modaydı. Bunu da o zaman almıştım. Üzerinde de dört Y T L yazıyor. Demek ki yeni Türk lirasına geçildiği zamanlardan e, kalma bir şey. dört liraya almışım bunu da, tabii bu da bayağı eski. Bunda da arkadaşlar saymamıştım ama iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane hikayesi var. Ama bu çok güzel bir kitap. Yani, e, şu açıdan çok güzel. Birçok güzel hikayesi bunda var. Yani bundaki şu yirmi üç hikayenin neredeyse hepsi çok güzel ve, e, benim beğendiğim hikayeler. Öyle söyleyeyim. yüz kırk küsür hikayesi hepsi bence güzeldir de, e, ya da çoğu hepsine yakını diyelim. Buradakiler en güzellerini seçmişler gerçekten. Benim de çok beğendiğim hikayeler bunlar. Ve burada bir de Ömer Seyfettin'le ilgili böyle bayağı bir sayfa arkadaşlar. Yaklaşık otuz sayfa Ömer Seyfettin'le alakalı bilgi var. Bunlar da çok değerli bilgiler. Demin, e, biraz da okudum video öncesinde size bir şeyler aktarabilmek için Ömer Seyfettin'in hayatıyla ilgili. Ve bu güzel bir kitap. Bunu da tavsiye ediyorum size. Bir de Şu Timaş Yayınları'nın çıkarttığı bir e, Ömer Seyfettin kitabı var. Burada da arkadaşlar yine Ömer Seyfettin'in güzel hikayeleri seçilmiş. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Burada da on sekiz tane hikayesi var. Timaş Yayınlarından çıkmış bir kitap. Yani şöyle içinde gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani Timaş'ta ulaşılabilecek, kolay ulaşılabilecek bir yayın evi. Ee, bu Bordo Siyah da öyle. Ee, Bordo Siyah'ta da onu da içeri şöyle göstereyim. Ee, bunlar kolay ulaşabileceğiniz, alabileceğiniz güzel Ömer Seyfettin'in hikayelerini okuyabileceğiniz kitaplar. Bu seri de dediğim gibi güzeldi ama hani bulabilir misin? Bu seride biraz daha puntolar büyük. Yani çocukların daha kolay okuması için küçük yaşta çocukların puntolarımız biraz büyük. Evet arkadaşlar, size Ömer Seyfettin'i e, tanıtmaya çalıştım. Onun bazı güzel hikayelerin isimlerini verdim. Hani başka videolarımda bazı hikayelerin de özetlerini anlatmayı düşünüyorum ama bu video sadece bu kadar olsun. Genel bir tanıtım videosu Ömer Seyfettin'le alakalı. Bir sonraki videolarımda da bazı hikayelerin özetlerini anlatarak e, karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.